Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. K P S S İktisat Deneme on dördün ilk videosunu bir önceki videomuzda tamamlamıştık ve ilk dört soruyu çözmüştük. Bu videomuzda ise beşten başlayarak sekize dahil olmak üzere mikro iktisatla ilgili soru çözümlerine yer vereceğiz. O zaman beşinci soruyla hemen başlayalım. Cobb-Douglas tipi üretim fonksiyonunun geçerli olduğu ekonomik bir ortamda iki faktörlü üretim yapılmaktadır. Yani K ve L. Üretim sürecinde ölçeğe göre artan getiri geçerli ise aşağıdakilerden hangisi kesinlikle doğru olur? Evet, şimdi arkadaşlar hemen e, Cobb-Douglas'ta e, ki fonksiyonu alalım. Q eşittir A çarpı K çarpı L. Zaten iki faktörle üretim yapıldığı söyleniyor. K'nın üzerindeki alfa sermayenin verimliliğini, L'nin üzerindeki beta da emeğin verimliliğini göstermektedir. Ve Cobb-Douglas'ta ölçeğe göre getiri şöyle ifade edilir. Alfa ve beta toplamlarına bakılır. Eğer bire eşitse ölçeğe göre sabit getiri vardır. Birden büyükse ölçeğe göre artan getiri vardır. Ve alfa ve beta'nın toplamı birden küçükse de ölçeğe göre azalan getiri vardır. Ve bu soruda ölçeğe göre artan getiri sorulduğu için biz şunu aramamız lazım. Her iki faktörün üzerindeki yazan katsayıların toplamının birden büyük olması gerekir. Bunu arayacağız. Şimdi diyor ki her iki faktörün verimliliği her zaman birbirine eşittir. Birbirine eşit olsa bile e, mesela atıyorum sıfır beş sıfır beş olsa bir oluyor. Ama biz ölçeğe göre artan getiriyoruz. Mesela sıfır üç sıfır üç de olabilir. O zaman sıfır üç sıfır üç olursa mesela birden küçük değer oluyor. sıfır altı sıfır altı olursa birden büyük değer oluyor. Yani A şıkkı her zaman ölçeğe göre artan getiri kesinlikle doğru yapmıyor. Bu yüzden A gitti. Bir faktörün verimliliği diğerinden daima büyüktür demiş mesela. Şöyle yapalım. Alfaya sıfır üç diyelim. Beta'ya da sıfır iki diyelim. Yine toplamları birin altında kaldığı için ölçeğe göre artan getirinin olacağından kesinlikle bahsedemeyiz. Ancak C şıkkında faktör verimlilikleri toplamı daima birden büyüktür diyor. Her koşulda bu bize ölçeğe göre artan getiriyi doğrulatır ve dolayısıyla sorunun zaten istenen kısmında da ölçeğe göre artan getiri istenmektedir. Buradan da doğru cevabımız C, Ceyhan olduğu söylenebilir. Diyor ki bir faktör verimliliği diğerinden daima küçüktür. Mesela sıfır iki ile sıfır üçü toplarsak sıfır beş yapıyor. Her zaman olmuyor. Faktör verimlilikleri toplamı daima birden küçüktür olması ölçeğe göre azalan getiriyi bize doğrulatır. Kesinlikle doğru cevap ne olur? Ceyhan olur.
Monopolcu rekabet piyasasında bulunan firmanın talep eğrisinin negatif eğime sahip olması aşağıda yer alan kavramlardan hangisinin bir göstergesidir? Monopolcu rekabet piyasası tam rekabette monopolün kırmasıdır. Çok sayıda alıcı vardır, çok sayıda satıcı vardır. Giriş çıkışlar serbesttir ki bu kısa dönemde aşırı kar varken uzun dönemde normal kar ifade eder. Ve aynı zamanda heterojen mal üretirler. Yani farklılaştırılmış ürün ve hizmet üretimi vardır. Ürün farklılaştırması vardır. Ve aynı zamanda e, monopolcu, neden monopolcu diyoruz? Çünkü her firmanın kendisine has bir alıcı kitlesi vardır. Dolayısıyla alıcı bir sürü ikamesi olmasına rağmen, yakın ikamesi olmasına rağmen o malı gözünde tek bir firmayı kestirmiştir ve ona bir monopol özelliği kazandırır. Ve monopol rekabet piyasasında talep eğrisi nasıldır? Monopol kadar dik olmasa da şöyle hafif dike yakın bir eğri olduğunu söyleyebiliriz. Peki bu ne demektir? Negatif eğime sahip olması monopol gücünün olduğunu da gösterir. Bakın tam rekabette yataydı firmanın talep eğrisi. Monopolde, monopolcu rekabette biraz daha dik. Tam rekabette monopol gücü yokken monopol e, monopolcu rekabette ise monopol gücü var. Yani bu biraz ürünleri farklılaştırmasından kaynaklandığını söyleyebiliriz. Tam rekabette ise ürünler birbirinden farklı değildi. Tıpatıp aynıydı. Bu yüzden bir e, monopol gücü ona sağlamıyordu bu özellik. Dolayısıyla bu noktada talep eğrisinin negatif eğime sahip olması monopol gücünün bir göstergesidir ve buradan doğru cevap Edirne olur. Hiç diğerlerine bakmıyorum. Her zaman aşırı kar elde etmeleri diyor ki monopol rekabet her zaman aşırı kar elde etmez. Kısada aşırı, uzunda normal kar elde eder. Mobilite geçerlidir. Hani sorudan bağımsız. Giriş çıkışlar serbesttir çünkü. Sürekli tam kapasiteye çalışmaz, eksik kapasiteyle de çalışır. Arz eğrisinin çizilememesi, evet monopolde arz eğrisi çizilemiyor ama bu şundan kaynaklanıyor. Çünkü fiyatlar marjinal maliyetlerden yüksek. Hani tam rekabet gibi fiyatlar marjinal maliyete eşit olsaydı arz eğrisi çizilebilirdi. Dolayısıyla bu sadece arz eğrisiyle ilgili bir gösterge ama talep eğrisi negatif eğimli olması onun bir monopol gücünün olduğunu gösterir. Bakın bunu ben size Lerner endeksiyle de kanıtlayayım. Lerner endeksi şöyleydi. Monopol gücü ölçümü sıfır ile bir arasında değişiyor. P eksi M C bölü P. O da hatta neydi? bir bölü esneklik. E dikleşmesi demek esnekliğin azalması demek. Esneklik ne kadar azalırsa Lerner endeksi, monopol gücü o kadar da artıyor. Bariz göstergesi yani buradan bile direkt olarak yapılabilecek bir soruydu.
yedi. Diğer piyasa çeşitlerinden farklı olarak sadece tam rekabet piyasasında teorik anlamda firmalar tam kapasite ile çalışabilmektedirler. Bu durumun temel dayanağı aşağıdakilerden hangisidir? Tam rekabetin özellikle uzun döneminde tam kapasite geçerlidir. Çizelim. Tam rekabetin hangi dönemi? Uzun dönemi. Çizeceğiz. Bu depar. Öyle değil mi? Şu A C, buradan da M C geçiyor. İsimlerini de yazalım eğrilerimizin. Burası P, burası Q, burası sıfır. Bakın tam denge noktası, yani M R ile M C'nin, ki bu depar M R, M R ile M C eşit olduğu yer, A C'nin de minimum olduğu yer. Ancak mesela monopolcu rekabete bakıyorum. Onun da uzun döneminde normal kar var. Ancak monopolcu rekabette talep eğrisi negatif eğimli olduğu için tam A C'nin minimum noktasında çalışmıyor. Bakın bu M R, bu talep, bu M C, bu da A C. Denge noktasını tartışırken her zaman dengeden hareket ediyoruz. M R'nin M C eşit olduğu yer bakın burası. Yukarı doğru çıktığımızda A C P'ye eşit normal kar var ama A C M C'yi kestiği yerde denge yok bakın. Yani o optimal dengenin çok solunda kalmış. Eksik kapasite var. Peki neden böyle oluyor? Çünkü talep eğrisi negatifken A C'yi azalan yerde kesiyor. Ama tam rekabette talep eğrisi, firma talep eğrisi yatay olduğu için A C minim noktasından kesebiliyor. Dolayısıyla bu firmanın talep eğrisiyle alakalı bir durum. Ve bu e, tam rekabete uzun dönemde normal kar ve tam kapasitede üretim imkanı tanıyor. E, bu durumun nedenini e, bizlere soruyor. Bakalım. Neden tam kapasite ile çalışıyor diyor. Firma talep eğrilerinin negatif eğime sahip olması. Tam rekabette firma talep eğrisi yatay bir kere. Lerner endeksinin sıfır olması o fiyatlarla marjinal maliyetlerin birbirine eşit olmasıyla alakalı bir durum. E, dolayısıyla bunu sayamayız. Firma talep eğrisinin yatay eksene paralel olması. Evet, firma talep eğrisi yatay eksene paralel olduğu için A C'nin de minimum olduğu yerde dengeye geliyor ve bu tam kapasitedeki üretim miktarını gösteriyor. İşte doğru cevap bu. Tüketici ve üretici rantının maksimum olması bu tam rekabetteki piyasa için geçerli olan bir özellik ama tam kapasiteyi ifade etmiyor. Kısa dönemde aşırı kar, uzun dönemde normal kar olması ise mobilite ile ilgili bir husustu haber, e, bileceğiniz üzere.
sekiz. Aşağıda yer alan mikro iktisadi eğri ve bu eğrilerin eğimleri açısından hangisi yanlıştır? Dikkat edelim. Neyi soruyor? Yanlış olanı soruyor. Dönüşüm eğrisinin eğimi marjinal dönüşüm oranıdır. Doğru. Hatta M R T ile gösterilir. Öyle değil mi? Vazgeçilen e, üretim bölü yerine üretilen üretim. Bütçe doğrusunun eğimi dikeydeki faktör miktarının yataydaki faktör miktarına oranlanması ile bulunur. Doğru. Dikkat. Fiyat demiyor. Bütçe doğrusunun eğimi fiyat üzerinden gitseydi yataydaki fiyat bölü dikeydeki fiyat olacaktı. Ama bu miktardan gitmiş. Miktarsal hesaplama. Ve bütçe doğrusunu bakın ben size şuraya çizeyim. Bütçe doğrusu X malı, Y malı. Al sana bütçe doğrusu alfa. Şu dikeydeki miktar atıyorum elli. Bu yataydaki miktar on. Karşı bölü komşudan da gidilir. Ama fiyattan gideceksen yataydaki malın fiyatı bölü dikeydeki malın fiyatı yapacaksın. Yani P X bölü P Y yapacaksın. Miktarlarla fiyatlar nasıl çalışıyor? Ters çalışıyor. Burada miktar dediği için doğru. Tipik eş ürün eğrisi üzerinde yataydaki faktörden daha fazla alındıkça diğer faktörden vazgeçilen miktar giderek artar. İşte bu yanlış. Niye hocam? Tipik bir ne diyor? Eş ürün eğrisi. O zaman buraya L diyelim. Buraya da K diyelim. Tipik demek orijinal dış bükey demek. Cobb-Douglas demek. Ve yataydaki faktörden alındıkça dikeydeki faktörden vazgeçeceksin. Ama açılar gittikçe arkadaşlar ne oluyor? Bakın küçülüyor. Zaten azalan bir oran var. Azalması lazım oranın her defasında. Mesela beş vazgeçtin, üç vazgeçeceksin, iki, bir. Ama bu da demiş giderek artar demiş. Dolayısıyla tipik bir eş ürün eğrisi azalan verimler yasasını da doğrular. Ve bu miktarın giderek azalacağını ifade eder. Yani artmaz. Bu yüzden bu yanlıştır. Soruda zaten yanlış istiyor. Eş maliyet eğrisi monotonik yapılıdır. Evet, monotonik demek eğimi hep aynı demektir. Zaten doğrusal olması e, onu ifade eder. Zaten lineer derler. Başka doğrusal derler. Zaten bunun eksenlerini K ve L yap. Olsun sana eş ürün eğrisi. Düz bir at. Farksızlık eğrisinde eğim sonsuz veya sıfırsa sadece bir faktör toplam faydayı arttırır. Aynı öyle. Mesela farksızlık eğrisini şöyle çizecek olursak Burası X olsun, burası Y olsun. Sadece e, bir faktör toplam faydayı arttırır demiş. Faktör demeseydi iyiydi orada. Mesela şöyle desek daha mı iyi olurdu? Bir mal dese daha iyi olurdu mesela. Faktör olmaz. Çünkü farksızlık tüketiciyle alakalı. Üreticiyle alakalı değil. Eş yön eğrisine deseydi. Zaten biz yanlış cevabı bulduk da ben bunu doğrulamaya çalışıyorum. Mal miktarının artması. Mesela sadece burada X fayda sağlıyor. X'i arttırırsak e bizim farksızlık eğrimiz de sağa doğru kayacaktır. Bu T U'ların da arttığını bize gösterir arkadaşlar. Dolayısıyla şu kısmı mal olarak değiştirmemiz gerekiyor. İki tane yanlış olmaması için soruda. O zaman tek yanlışımız bu E'deki düzeltmeyi de yapacak olursak tek yanlışımız C şıkkı oluyor ve dört tane sorumuzu tamamlamış oluyoruz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Çalışmalarınızda başarılar dilerim.